Flag Brothers'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Wild Rift bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün size orta koridorda Zed oynayacağım.
Zayıflıktır.
Ama şu anda trolleniyoruz. Neden böyle oldu?
Sadece
Neden böyle olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Lux neden yanımda benim? Ve ormancımız yok.
denge aptalların işi.
Bakayım. Kimse çarpamamış. Neden?
Yasakları
Bu adam bizim yanımızdan gitmeyecek.
Rakip katledildi.
Neden böyle yaptılar, anlaşamadılar.
efendi
Bir lavaboya gidelim dedik. Orta koridora geçeceğiz dedik. Hemen trollendik. Evet, çok güzel. Sen neden böyle şeyler yaptın bize? Şu anda iki kişi oynuyoruz hala.
Üst kule saldırı altında.
Sakin ol bakalım.
sadece iki kişinin
Şöyle bir galyana gelip bize kule altında bir Q falan atsana.
denge zayıflıktır.
Üst kule saldırı altında.
Şu kule saldırı altında mı? Garen orada. Master şuralara doğru geçti. Bir totemleyelim bakalım. Ne yapıyorsun sen? O şimdi daha geldi.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Abi. Oyun daha yeni geldiği için hala koridorlarda falan, bir de eski sistem. Şimdi rolünü seçmiyor kimse. Onun için anlaşılmazlık yaşanıyor.
Nefeslerini verecekler.
Bakalım oturacak zamanla, yapacak bir şey yok. Pik sırasına falan saygı duymamız lazım.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Rakip katledildi.
Sen fazla can doldurmuşsun. Senin ultilesim geldi içeride. Şöyle bir totem daha atalım.
Rakip katledildi. Alt kule saldırı altında. Geliyorum. Toplan.
Gizli yolda yürü.
Çok oluyorsun yalnız ha. Yakalayacağım seni. Adam zaten tek kişi oynuyor. Hiç hoşnut değilim bu durumdan. Şuradaki yemişi yiyip bota bir gank atasım var.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Lux zaten burada. Biz de gezelim sürekli madem.
Rakip katledildi.
Ha? Dur dur, bak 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 hareketlere bak.
Toplan.
Bot dövüyor Allah'tan.
Geri çekil.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Rakip görünmüyor.
Oh, Master kovalıyorlar.
Ejder ortaya çıktı.
Geliyorum. Ne oldu?
Gelenekler Gerçek
Seriye bağladı.
Çıkalım oradan. Uf, kötü oynadık oraya biraz.
Takımından biri katledildi.
Neyse çıktık ama. Uy.
aptalların işidir.
<laughs> İyi. Tamam ölmedik.
Çık çıkar.
Ölmedik iyi. Kötü oldu ya. Haksızlık oldu biraz Akali'ye ama bakalım. Arkadaşlar bu arada hatırlatayım.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Biraz daha yeni başladık bu YouTube'a. Biliyorum daha yeniyiz. Yükselmemiz için eğer izliyorsanız, beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Ve yorumlarda bizden yapmamızı istediğiniz kombolar, oynamamızı istediğiniz karakterler ya da başka bir şey yapmamızı istiyorsanız Brawl Stars'da çekeceğiz.
Gelenekler bilgeliği
Orada da yapmamızı istediğiniz, çekmemizi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Buraya kadar. Başla. Vadinin alameti ortaya çıktı.
Evet, burası karışık.
Takımından biri katledildi.
Göremiyorum canları bir göreceğim.
Geri çekil. Rakibi katletti.
İki kişinin bildiği sır değil.
İşte böyle yaparlar. Bir Zed'in ne kadar güçlü olduğunu burada gördünüz.
Yaptığı alamam.
Bize de böyle bulaşamazsınız.
Geliyorum.
Biraz götünü yaptık tamam. Biraz, az bir şey, az bir şey ya. Ama güzel oynadık oraya az canla. Neyse bir gidelim. Aa bu ne?
Denge zayıflatır.
Hasaki. Hua. Hasaki o kalkan ne öyle? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Al bunu. Bunu al otur aşağı. Gidin git. Biraz da buraya musallat olalım. Lane'siz oynuyoruz.
Katledildi.
Ha.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Al bunu. Ultimiz yok ya. Buraya bulaşasım gelmedi biraz. Bir base atalım. Çizmemizi alalım. Drakların şu bekleme süresi alalım. Bekleme süremiz hiç yok.
Başla.
Nereye atalım? Nereye atalım? Yasuo'yu bir yakalayalım. Yasuo ormana doğru niye girdin Yasuo sen?
Başla.
Yasakları yık geç.
Ah be, cana bak ya. Ultim yoktu. Ben seni kule altında alır mıyım? Aa, master, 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 master.
Takımından biri katledildi. Başla.
Bir saniye, bir saniye. Beyefendi. Bakar mısınız beyefendi, buradayım. Az canlı adamı da ulti attık ya.
Katledildi. Bir rakibi katletti.
Neyse. Az kaldı kesiyordu ha. Ulti multi atma. Boş ver, iyi garanti aldık. Abi garanti oynadık. Boş ver. Hızlı geliyor zaten siktiler. Tamam. Kontrollerimizi yaptık. Allah Allah, daldım. Kameraya bakıyordum.
Yasak teknik diye bir şey.
Başla.
Neye başla? Ultim geldi.
Başla. Saldırı altında.
Seriye bağladı.
İşte bu.
Başla.
Abi çok güçlü Zed yalnız ya. Baksanıza düzgün lane'de bile duramadık. Ne farmladık ne bir şey yaptık. Ama tekliyoruz yani. Gördünüz.
Rakip katledildi.
Zed gerçekten çok güçlü. Oo, Draven ne yapıyorsun? Geliyorum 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 geliyorum.
Geri çekil.
Yasakları yık geç.
Üst başla. Saldırı altında.
Şuraya. Gölgeye atıp ultileyip
Seriye bağladı.
ama çaldılar. Orada bir de biz 3 tane şey, 2 gölge biz 3 tane hasar yedi oradan. 3 kişilik hasar yedi. Ama hasarı biz atmamıza rağmen Darius son vuruş yaptı.
Buraya kadar. 2'de 2. Başla. Bu şampiyona saldır. Bu şampiyona saldır.
Gel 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 gel. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Çılgın şey. Ay öyle şeyler yapılır mı bana? <laughs> Gaza geldi gaza.
Geliyorum.
Tamam tamam. Olur öyle şeyler. Bir kırmızı. Kırmızı bize yakışır ama ya. Dakika kaç? 11. Alır alırız alırız.
Seriye bağladı.
Alırız. Gölge gitmeden tamam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bak abi şimdi jungle'ımız yok. Ben mi direklere falan nasıl gireceğiz ya? Bakalım.
Korkma.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Geliyorum.
Güzel. Ormanı temizleyen yok zaten.
Verecekler.
Geri çekil.
Ha ben de diyorum ayıp olur mu jungle'a? Sanki jungle var da. İşte bu.
Takımından biri katledildi.
Ne oldu lan? Ben ulti atmadım mı?
Rakip ikiledi. 2'de 2.
Ben orada ulti atmışım. 2'de 2 oldu.
Takımından biri katledildi. Tehlike.
Birini ben kimi öldürdüm ya orada? Kafam karıştı.
Tehlike.
Bir kişi daha ölmüş orada. Kim vardı ki? Bak bana bulaşma. Bulaşma. Şurikenleri yersin kafana. Şurada da bir yemiş. Yemiş yok. Olsun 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 olsun. Ay. Ay. O iş. Çok korktum.
Denge.
Korktum. Gel buraya. Bir gaza gel, ultim geliyor. 10 saniye sonra birinizi alacağım içinizden. Çok can atacağım. Ay, gereksiz yükseldim pardon. Gel buraya, gel buraya. <laughs> Uf çok vurdun lan. Niye bu kadar vurdun? Böyle fake'i yersin. Böyle fake'i yersin. Şu ulti yemeyelim. İşte böyle o fake'i yersin kardeşim. Ultim geliyor, dikkat et dedim sana. İyi baitledik, iyi baitledik, tamam. Bu ara ben o bait'e bir beğeni, bir abone olurum yani. Ben olsam olurdum yani. Azıcık destek çıkın bak, büyüyeceğiz. 1 milyon aboneye çok az kaldı.
Sır değildir.
Az kaldı az. Dediğim gibi yorumlarda mutlaka belirtin. Bizden istediğiniz şeyleri. Sana bay bay. Sen öldün.
Destan yazdın.
Destan yazdık ve paçayı zor kurtardık.
Takımından biri katledildi.
Ne diyorduk? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hani bizden istediğiniz bir içerik, yapmamızı istediğiniz bir combo. Şu karakteri görmek istiyoruz. Anlatın. Öğretici video çekelim mi?
Takımından biri katledildi.
Daha önce zaten LoL'den geldiğimiz için, ben daha doğrusu geldiğimiz için diyorum.
Rakibin yerle bir oldu.
Kardeşimle beraber açtık. Onun için geldiğim çoğul konuşuyorum. İtemlere, şampiyonlara biraz daha hakimim. Biraz daha biliyorum. Hani öğretici video mu isterseniz ya da hard böyle yüksek elo mu isterseniz rank da kasmaya başladık. Demirden başladık. Şu anda bronzdayız. Bronz ligindeyiz.
Takımından biri katledildi.
Zaten herkes demirden başlıyor bildiğim kadarıyla.
Alt kule saldırı altında.
Önceki hesabımı bağlasam da önce demir 4'ten başlıyorsun. Kasacağız. Bakalım hani bizden istediğiniz bir şey varsa dediğim gibi belirtmeyi unutmayın. Beğenmeniz çok önemli. Yorum yapın. Kanalıma abone olun.
Efendinin
Dediğim gibi elimizden geldiğince her gün video atamayız ama yani haftada 4'ten aşağı düşmez.
Kule yıkıldı.
Düşmez düşmez. 4'ten aşağı kesinlikle düşmez. Video atacağım. Senin koruyucun var diye mi bana artistleniyorsun şu anda?
Geri çekil. Başla.
iki kişinin bildiği sır değildir.
Başla. Geliyorum.
Abi oradan koruyucusu vardı. Öldürdük onu ama koruyucu korudu onu.
Geliyorum.
İyi kaçtık ha.
Geri çekil.
Sakin ol.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Ultim var. Unutma.
Bir rakibi katlettin. Rakip ezip geçiyor.
Bir kere daha vur. Aldık.
2'de 2.
Çok iyi. 2'de 2 attık.
Aptalların işidir.
Kuleye saldır. Barona saldır.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Barona saldır.
Baron çok iyi. Baron çok iyi. Shinzo aşağıda.
Barona saldır.
Jungle'lar yok. Çok güzel. Shinzo Ejder koridorunda o baronu alırsak efsane olacak. Efsane.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Gizli yolda yürümekten kork.
2'de 2. Rakip başla. Takımından biri katledildi. Son nefes.
Aa!
Geri çekil.
Pardon ya.
Denge aptalların işidir.
Başla.
Bak yoğun basıyor kendi kendine. Çılgın şey. Geliyorum abi.
Başla. Başla.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Aha, bu ne?
Rakip katledildi.
Tamam, GG, bitti oyun. Bitti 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 bitti.
Bu şampiyona saldır.
Hayır. Hadi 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 bitirmemiz lazım ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bitiremezsek sıkıntı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Kuleye saldır.
Şurada yok mu bir yemiş?
Gizli yolda yürümekten.
Yemişi yemişler. Tamam tamam. Tamam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye başla.
Kaldır kaldır kaldır. GG ve zafer sonunda. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi beğendiyseniz <laughs> videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorumlarda bizden istediğiniz kombolar, ondan sonra istediğiniz karakterler, oynanış, ne tarz videolar istiyorsanız yorumda belirtirseniz çok teşekkür ederim. Bizi desteklediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkürler yine. İyi günler, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.